Deniyor. Yoksa amelde aynıdır. Farz gibi yapılması gereken şey. Hiçbir sünneti terki haram olmazken niye sakal tıraşı haram olur diyor? Dört mezhebin fıkhında. Çünkü e, sakal e, bırakmak vaciptir, farzdır,
Herhangi bir fıkıh kitabını delil olarak göstermesi gerekir, sakalın farz olduğunu söylemesi için. Farz belli, vacip belli, sünnet belli.
vaciptir. Onun için terki efendim ne oluyor? Yani tıraş etmek haram oluyor. Doğru fetva budur.
Hadis-i şerif ve fıkıh kitapları sakal bırakmanın sünnet olduğunu bildirirken, vacip veya İbn Teymiye gibi farz diyen, sünnete ve cumhuru ulemaya karşı gelmiş olur. Kafirlere veya kadınlara benzemek için sakalı bir tutamdan kısa yapmak veya kazımak haramdır. Benzemek niyeti olmayıp memleketin adetine uymak için olursa mekruh olur. Kısa sakala sünnet demek bid'at olur. Sünnete önem vermezse kafir olur. Sünneti bir özür ile terk etmek caizdir. Peygamber Efendimiz papaz ayakkabısı giymiştir. Reddül Muhtar, Mevahib.
Bir tutamdan kısa yapmak bile mubah değil. Lem yubihu fekihun. Fıkıhta Alaeddin Efendi Hazretleri de okurdu. Ben de çok kitapta gördüm. Hiçbir fıkıh alimi bir tutamdan aşağı kısaltmayı
Sakal bırakmak sünneti zevaittir. Yani müstehaptır. Farz veya vacip denmesi hatalıdır. Farz veya vacip denirse, bugün sakal bırakmayan Müslümanların hepsi günahkar yapılmış olur ki ağır bir vebaldir.
kısa sakalı serbest görmedi, mubah görmedi. Meşru saymadı yani. Ama tıraşın haram olduğu kesindir.
Cübbeli Ahmet'in hocası Mahmud Hoca, bir gün sakalı olmayan alim, bir zata sakal farzdır, sakal neden bırakmıyorsunuz? Hadisi şerif var, sakalınızı uzatınız, bıyığınızı kısaltınız diye. Onun için emri vücubidir dedi. Diğer kişi şöyle cevap verir, bu hadisi şeriften farz manası çıksaydı, çıplak ayakla namaz kılmayınız, Yahudilere benzemeyiniz. Hadisi şerifinden de farz manası çıkardı. Siz de dahil bütün Müslümanlar çıplak ayakla namaz kılmamaları lazım gelir deyince, Mahmud Efendi, böyle bir hadisi şerif yok. Nerede gördün, dedi. Diğer zat, İbni Abidin'i muteber kabul eder misiniz? Mahmud Efendi, tabi vesikadır deyince, diğer zat işte onun sonunda şu bahis de var deyince, Mahmud Efendi bir şey demeden ortamdan kalktı.
Efendim,
İsmail Ağa cemaati hadisi şerife dayanarak, fıkıh alimlerini, müçtehitleri bypass ederek, kendileri hadisi şeriften kendi kafalarına göre mana çıkartmak suretiyle sakala farz diyor.
Aynı yolu kullanarak ayakları namazda örtmeye de farz demeleri lazım. Bakalım ne diyorlar?
Erkekler, bu meseleyi de konuşalım. Mesela bazı yerlerde çok takıntı oldu. Şimdi arkadaşlar, erkeklerin çorap giyme hususunda dinimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çorabı giymiştir. Çorap kemalattır. Giyilmesi güzeldir. Ama yazın çok sıcak e, durumunda mesela bir imam, adam e, yangınlıdır, çorap giymedi, o şekilde namaz kıldırsa gerçekten hiçbir sıkıntı yok. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Oldu ki yani bir yerdesin, hoca gitti ayağında çorap yok, namaz kıldırdı. Gerçekten namazın şartlarından değildir ve namaza hiçbir sıkıntısı yok. İşin bu
Dolayısıyla bırakmanın da farz olduğu kesindir. Yani farz der ki vacip diyorsun farz.
Sual, dine hizmet için fitneyi önlemek sakalı kazımak caiz deniyor, bazıları da lazım diyor. Caiz dense bile lazım demek nasıl caiz olur? Cevap: fitne nedir? İmam-ı Birgivi, Muhammed Hadimi ve Abdülgani Nablüsi Hazretleri fitneyi Müslümanlar arasında bölücülük yapmak, onları sıkıntıya, zarara, günaha sokmak, insanları isyana kışkırtmaktır diye tarif ediyorlar. Fitneye sebep olmak haramdır. Sakal bırakmak sünnettir. Harama sebep olmak haramdır. Haram işlememek için sünnet elbette terk edilir. Çünkü dinimizin emri böyledir. Vatani vazife için askere giderken birçok sebep yüzünden saç ve sakal kesme zorunluluğu vardır. Kesmeyen ne olur? Ceza görür, bir zarara uğrar. Askerde er, subay veya memur olarak görev yapsa, oranın tüzüğüne uymadığı için elbette cezalandırılır. En az işinden ayrılır ki bu da bir zarardır. Yukarıdaki tarifte zarara uğramanın da fitne olduğu bildiriliyor. Fitneye sebep olmamak için sünneti terk etmek sadece caiz olmakla kalmaz. Vacip, hatta farz olur. Yaşanmış bir olay. Sakallı cahil bir hoca, namaz kılan bir subaya, alaylı bir eda ile, "Niçin sakal bırakmıyorsun? Yoksa rızkından mı korkuyorsun? Allah başka yerden de sana rızk verir" diyor. Subay, "Rızkımdan korkmuyorum. Vatan, namus, din müdafası için farz olan ilimlere çalışıyor. Kafirlerden, din ve vatan düşmanlarından üstün olma sebeplerini araştırıyorum. Din ve vatan düşmanlarının gelip senin sakallarını yolmaması için sakal bırakmıyorum" diyor.
Evlenmek de sünnettir. Bu sünneti de terk eden günah işlemiş olmaz. Evlenmeyen bizden değildir. Hadisi şerifi, evlenmeyenin kafir olacağını göstermez. Evlenmeyen sünnete uymamış olur. Evlenmek sünnetine veya sakal sünnetine uymayan günah işlemiş olmaz. Mezhepsiz Yusuf Kardavi bile sakal konusunda ehli sünnete uygun yazarak diyor ki, İbn Teymiye, müşriklere muhalefet edin, sakalınızı uzatın. Hadisi sakal kazımanın haram olduğunu gösteriyor, dedi. Feth'de İyad'dan alarak mekruhtur denildi. Mubah diyenler de oldu. Doğrusu hadis sakal uzatmanın vacip olduğunu göstermiyor. Yahudi ve Nasara sakal boyamaz. Siz onlara muhalefet edip boyayınız. Hadisine bakarak sakal boyamanın vacip olduğunu söyleyen alim olmadı. Bu hadis müstehap olduğunu göstermektedir. Selef-i Salih'in zamanında sakal uzatmak adet idi. El halal vel haram. Sakala kıymet vermeyen kafir olur. Yüzünü kadın gibi parlak yapmak, kadınlara benzemek için sakal kazıtmak, çeneyi kazıyıp yanaklar üzerinde uzatmak haramdır. Çünkü erkeklerin kadınlara ve kadınların erkeklere benzemeleri haramdır. Kadınlara benzemeyi düşünmeyip genç ve güzel görünmek için sakal kazımanın mekruh olduğu Kimya-i Saadet'te yazılıdır. Tekrar ediyoruz, sünnet ile haram veya mekruh bir araya gelince haram veya mekruh işlememek için sünnet terk edilir.